Vuralım diye düşündük ve saat bir olduğundan kelle artık bunu yapma zamanımız geldi. Ee, güzelce programımızın sonunda bir sille aşk edebiliriz ama bunu bir şarkıyla yapalım ki bize yakışsın, bir gidişat olsun.
Evet, şarkı yapalım. Dolayısıyla e, kabusu hemen e, stüdyomuza alalım. Rejideki kabusu olsun.
Kabus gelsin, karabasan gelsin Erdem Bey diyeyim.
Hepsi buraya gelsin. Özellikle burada chat yapan bir arkadaş var rejide sürekli.
Hı hı.
E, yönetmen oluyor kendisi.
Evet. <laughs>
<laughs> İsterseniz onu da çağıralım Cenk Bey.
Ee, internette chat olgusunu reji odasında gerçekleştiren insanlara yönetmen adı veriliyor arkadaşlar, biliyorsunuz.
<laughs> Bravo Cenk Bey, güzel konuştunuz. Gel bakayım, gel çocuğum, gel sen gel. Başkalarını davet etme.
Sen gel, bugün solo şarkı söyleyeceksin.
Sen de gel. E, sesçi misin, kameraman mısın?
<laughs> Evet.
Allah kahretmesin.
Dönüştü.
Evet, o da geliyor. E, sen git, bende anahtar var dedi Engin Bey, Cenk Bey.
Siz de gelin bakayım hanımefendi.
<laughs> Sen ne yapıyorsun çocuğum orada?
Ama <laughs> açılmasını bekliyorum, kafa yok da.
Aa. E, Cenk Bey, hangi şarkımızla veda etmemizi istersiniz?
Ee, Saylon bebeğe ne dersiniz Erdem Bey?
Aa, Allah derim Cenk Bey. <laughs> Evet, buyurun arkadaşlar, siz gelmiyor musunuz? Aa, siz de az e, nazlı gelin değilsiniz yani. Ha.
Bir daha da programı izleye gelirsiniz, izlemeye gelirsiniz.
Al, alırsak öyle iki olsun. Bakın Cenk Bey'i yine su kaynattırdınız. Evet, geliyorlar hepsi. Ee, sevgili izleyicilerimiz de burada bekletiyorlar.
Gel şöyle.
Herkes sizi beklemek zorunda ama Allah kahretmesin. Sen de gel bakayım buraya.
Terbiyesizler.
Gel buraya.
Bravo Erdem Bey. Hunharlıkta birincisiniz.
Hunharlıkta birinci. Evet, e, sen gelmiyor musun çocuğum?
Kamerayı ayarlıyor daha.
Bir dakika ayarlayayım. Ayar çekeyim de geliyor.
Çabuk o çekiyor. Çabuk çabuk.
Çabuk gel, çekecek şimdi, patlayacak flash. Ama gel ya.
kırk saat ayarladın, şimdi kameranın ayaklarına çarpacaksın.
<laughs> Evet, e, gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler,
Kabus çöktü. Kabusu da üzerimize çökerken e, canlı olarak izlediniz sevgili izleyenler.
kabus gecemize çöktü. Yarın e, saat yirmi üçe kadar yokuz. yirmi üçten sıfır bire kadar buradayız. sıfır birde tekrar kabus çökene kadar da sizlerle birlikte olacağız. E, <laughs> sevgili izleyiciler.
Ne oluyor Erdem Bey? Bir yanlışları varsa hemen düzeltelim.
Cenk Bey lagaluga yapıyor. Şuraya elini koy bakayım çocuğum. Bir daha da olmasın. Hadi bakalım. Ee, Cenk Bey, isterseniz kabustan gel.
Seninle şu şekilde tenis oynarım.
Ne oldu? Yok. Oh, oh, oh. Ee, bir e, do alalım. Do. Dört sayalım.
Bu, do, bir dakika, bu do değil ki, bu la bu.
C La mı? Ama do diyorlar.
Doğru, yalan söylüyor Erdem Bey.
<laughs> İnanılmaz.
Doğru söyleyin, kırarım çenelerinizi.
<laughs> Bravo Cenk Bey.
Do verin şimdi, düzgün do verin.
Doğru düzgün do alalım. Do. Şimdi oldu. Aferin.
Neyse, bunlarla uğraşamayacağım Erdem Bey.
<laughs> Cenk Bey, e, şarkımıza isterseniz şöyle bir dört saysınlar da başlayalım, ne dersiniz?
Allah Allah. Ben şarkımıza istinaden basına bir açıklama yapayım mı Erdem Bey?
Buyurun yapın Cenk Bey.
Neyse, şimdi yapmasam mı?
Yapmasanız daha iyi olur diye düşünüyorum.
E, üşendim bir an Erdem Bey, zira basın ortada yok.
Ee, evet. Dört sayın giriyoruz.
Son, iki, üç, dört, dört.
Saylon bebek, saylon bebek, getir bana kelebek. Saylon bebek, saylon bebek, getir bana kel bebek. Ek. Ek. Hadi yürü git, geç şu jeneriği. <laughs> Hayret bir şey.
Erdem Bey, biz de o sırada... Hiç düşündünüz mü? Neden kahverengidir toprak? Niçin mavidir gökyüzü? Niçin olduğunu bilmiyorum ama öyle kalmalarını istiyorsak onlara, onlara bir şey vermeliyiz. Sevgi.
Savaş çok kötü bir şeydir, tıpkı cehalet gibi. Sevinç mi sevgi selli, çok özledik sizi. Dünyamız yok olmasın, yetkililer uyumasın, Hitler unutulmasın. Dünya kimseye kalmaz. Gelin dost olalım şimdi, müebbet muhabbetle. Barış çok iyi bir şeydir, tıpkı çiçekler gibi. Yok etmeyin onları, koruyalım çimeni. Denizler kirlenmesin, buzullar erimesin. Herkes herkesi sevsin, dünya kimseye kalmaz. Gelin dost olalım şimdi, müebbet muhabbetle.
Anneciğim, anne, anne. Bana maviyi anlatır mısın anne? Ne demek mavi? Hani hep anlatırlar. Eskiden gökyüzünün rengi miymiş, neymiş? Neden, neden bize de bırakmadınız o rengi anne? Neden şimdi gökyüzü böyle?
Gelin dost olalım şimdi, müebbet muhabbet.
Gelin dost olalım şimdi. Müebbet muhabbet, gelin dost olalım şimdi.
Müebbet muhabbet, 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 müebbet muhabbet.
Bu dünya bizim, onu sevelim, incitmeyelim, insanları sevelim. Bu dünya bizim, onu sevelim, temiz tutalım, kirletmeyelim ve tükürmeyelim. Dur yapma, demin ne dedim, tükürme dedim, beni duymadın mı, sevelim dedim, incitme dedim, temiz tut dedim, bu dünya bizim.
Ses, ses.